Çanakkale Savaşı'nda binlerce kahramanlık hikayesi yazılırken 17. Alayın kahraman komutanı Yarbay Hasan Bey ile yaralı halde bulduğu Canberk köpek arasındaki duygusal hikaye ise bir vefa abidesi olarak tarihe adını yazdırmıştır. İşte Yarbay Hasan Bey ile birlikte ölüme giden Canberk köpeğin hikayesi. Çanakkale'de savaş son hızıyla sürerken, gencecik insanlar birer birer toprağa düşerken kaymakam olan Hasan Bey 17. Alaya yarbay olarak komutanlık eder. Yarbay Hasan ve askerleri düşman siperlerine doğru korkusuzca ilerliyordu. İlerleme sırasında bir çeşmeye yaklaştılar ve su içmek için askerlerine izin verdi. Ancak çeşmenin başında bir köpek vardı ve askerler onu kovalamaya çalışıyordu. Köpeğin her yeri yara bere içerisindeydi. Çok bitkin haldeydi ve tüyleri dökülmüş. Hasan Bey köpeği kovalayan askerlerini durdurdu ve o bitap düşmüş köpeği kucağına aldı. Ona bizzat eliyle çeşmeden su alarak su içirdi. Sonra da karnını doyurdu ve köpeği kucağına alarak yoluna devam etti. Bir daha da yanından ayırmadı. Artık askerlerle birlikte geziyor, siperlere giriyor, cenk ediyordu. Ama hala bir adı yoktu ve Hasan Bey de ona Canberk adını koydu. Canberk artık bir Türk ordusu neferiydi. Mehmetçiklerin dostuydu. Herkes onu çok seviyordu. Zamanla tüyleri yeniden çıktı, gelişti, yaraları da düzeldi. Askerlerden bazıları Yarbay Hasan'a, "Komutanım, bu köpeğe neden bu kadar alaka gösteriyorsunuz?" diyorlardı. Yarbay Hasan, "O da bir can taşıyor, sizi bizi onlardan ayıran bir şey yok ve Allah'ın huzuruna geldiğimde bu köpeğe neden merhamet etmedin demesinden korkuyorum" demişti. Canberk'in hayatı değişmişti ama savaşta değişen bir şey yoktu. Savaş tüm acımasızlığı ile sürerken yaralı bir Fransız askerine yardım etmek için yanına yaklaşan Hasan Bey, savaş içinde canavarlaşmış, insanlıktan çıkmış ve iyiliği görmeyen Fransızın hançeriyle olduğu yere yığıldı. Olanı uzaktan fark eden Canberk koşup oraya geldi ve hemen Yarbay Hasan'ın yanına çöktü. Ellerini yalıyordu, yüzünü yalıyordu, havlıyor, ona cesaret vermeye çalışıyordu. Sonradan hemen herkes yanına koştu ama ne var ki yarası çok ağırdı ve maalesef Yarbay Hasan orada can verdi. Ve kahraman Mehmetçikler de çok üzülse de savaş tüm hızıyla sürdüğünden Yarbay Hasan'ı uğruna savaştığı, öldüğü toprağa emanet etme vakti geldiğinden ona bir mezar kazdılar. Hasan Bey'in üzerine Türk bayrağını örttüler. Canberk de bu sırada Hasan Bey'in ayağının ucunda yatmaktadır.
O da bayrağın altına yatmaya başladı. Mehmetçikler Yarbay Hasan Bey'i defnetmek için bayrağı kaldırdılar ve Canberk hala orada yatmaktadır. Canberk kalkmaz, biraz daha kaldırmak isterler ama Canberk yerinden kıpırdamaz. Biraz daha uğraştıklarında Canberk'in de öldüğünü fark ettiler. Tüm Mehmetçikler daha da çok üzülmüşler. Canberk ve Hasan Bey'in dostluğu karşısında saygıyla eğilmişler ve daha sonra Yarbay Hasan'ı toprağa verirler ve çok sevdiği ve hiç yanından ayırmadığı Canberk'i de ayak ucunda toprağa verdiler. Bir savaş ortamında bile bir cana hayat veren kahraman Yarbay Hasan Bey, tüm şehitlerimiz ve Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.